Tam tersinden gidelim. Efendim yakın akrabamda ihtiyaç sahibi var. Komşumda da var. Ama Filistin'deki Müslümanların durumu da ortada. Ne yapacağız? Burada değerli arkadaşlar zekatı paylaştırın. Hiçbir zaman yakın akrabanızı zekattan ihmal etmeyin. Bunlara verin. Ama efendim Gazze'de insanlar aç, susuz, ihtiyaç sahibi iken ya önceliğimiz bizim buradaki yakın akrabamız ve komşularımızdır. O sebeple hepsini bunlara verelim diye sakın böyle bir şey düşünmeyin. Buradaki yakın komşularınız, yakın akrabalarınız bir şekilde ihtiyaçlarını giderebiliyor. Bu şu anlama gelmeyecek. Bunlara vermeyeceğiz mi? Hayır. Yakın akrabana ve komşularına zaten bakacaksın. Ama diyorum ki bir paylaştırma içerisinde olacaksın. Bu paylaştırma içerisinde olduğun için ihtiyaç nerede fazla? Şu anda Gazze'de fazla. Başka işte Arakan'da mülteciler var. O Budistler, namussuzlar Arakan'ı yaktılar, yıktılar. O Müslümanlar Bangladeş'e sığındılar. Yüz binlerce insan mülteci kampında Arakan'dan kaçmış Bangladeş'e sığınmışlar. İşte geçen orada